Merhaba arkadaşlar. Ben tam kek yapmaya başlamıştım. Şahan Aras mikserin sesini duyar duymaz. Evet, annem fırında çalıştırdı. Kek yapıyoruz. Koşarak geldi. Elimden aldı. Ben de dedim arkadaşlarına video çekelim anneciğim beraber. Değil mi annem? Evet, onu da katacağız. Sen bana bir bay bay yap arkadaşlarına. Aras. Bay bay. Tamam. Şu an yine dikkati dağıldı. Tamam, ona elleme anneciğim. Başlıyoruz. Hadi çırp annem keke. Hadi başla. Bas. Aferin. Korkma. <laughs> Korkma korkma, bir şey yok. Hadi bakalım. Heh. Evet. Hadi bakalım. Yap. Bas anne. Dur şimdi. Dur şimdi, bekle. Birazcık almamız gerekiyor sos olarak. Şeftalili kek yapıyoruz. Bir farklılık olsun diye, değil mi? Kek, evet anneciğim, kek yapıyoruz. Önce birazcık sosundan alalım. Sonra yapmaya devam edeceğiz. Tamam. Sen bunu böyle tut bakayım. Hı. Aferin sana. Bunu bir dolaba koymam gerekiyor. Bir dakika oğlum. Sen çok seviyorsun değil mi kek yapmayı? Evet anneciğim. Tamam, dur bir saniye. Aras dur. Hah, burada, buraya koy anne. Kabartma tozumuzu da koyalım. Evet, kek mi yapıyorsun sen? Sen çok merak ediyorsun bu tarz şeyleri. Tamam, birazcık da unumuzdan koyalım.
Baba baba de.
Hı hı.
Açıdan ya.
Yeter.
Baba baba ya.
Dur annem, şöyle bir karıştıralım. Hadi bas. Hı. Bas annem. Bas annem. Bas. <laughs> Gücün de yetmiyor. Bas. Tamam, bırak oğlum. Evet, bunu böyle kenara alalım. Sonra kek kalıbımıza koyalım. Evet. Hı.
Ay çok yaşa.
Biraz da var değil mi benim?
Hı hı. Hadi sen ye. Tut anneciğim bunu. Evet. Böyle güzelce yayalım. Oğlumun yaptığı kekler de her zaman çok lezzetli oluyor değil mi oğlum? Bırak şimdi bunu. Aras bırak anne. Aferin sana. Şimdi üzerine dilimlediğimiz şeftalileri koyalım. Al bakalım. Tut burada. Koyalım beraber. Aferin sana. Bunu da koy. Hı. Bunu da koy. Aferin. Heh. Evet. Çok az daha dilimleyeceğim. Bol şeftalili bir kek olsun. Hı hı. Al. Evet. Bunu da koy. Hı. Bunu da buraya koy anneciğim. Buraya. Tamam. Aferin sana. Şimdi kekimizi fırına koyalım. İn bakalım yavaşça aşağıya. Hadi bay bay yap keke. Bay bay kek. Güzelce piş, tamam mı? Kapattık. Bitti. Bizi izleyip abone olmayı unutmayın lütfen.